Herkese merhaba, İlginç İtiraflar kanalına hoş geldiniz. Bugün amcası yüzünden hayatında problemler yaşamış Pelin'in itirafını dinleyeceğiz. Çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Geçen yaptığımız çekilişi bu arkadaş kazandı. iPhone 13 kazandı. Siz de kazanmak istiyorsanız videonun sonuna kadar izleyin ve abone olun. Bu sefer iPhone 14 hediye ediyoruz arkadaşlar. Sizlerin de kazanma şansı yüksek. Yeter ki videonun sonuna kadar izleyin ve abone olun. Sizin de itiraflarınız varsa ekranda görünen hesaba iletebilirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden itirafımıza geçelim, lütfen. Dikkatle dinleyin ve sonunda neler olduğunu görürseniz şaşıracaksınız. Selamlar, ismim Pelin. Şu an 25 yaşındayım ve evliyim. Bu itirafı çok sakladım ve kimseye anlatmadı. Ama bu kanalı görünce en son anlatmak kararı aldım. Nereden başlayacağımı bilemiyorum. Ama en başından anlatacağım. Amcam ve onun oğulları ile yaşadığım saçma sapan olaylar yüzünden hayatım mahvoluyordu. Amcamın eşi yengemin bana iftiraları yüzünden ve kuzenlerimin ergenlik çağına girmesiyle bu tavırlar daha da değişiyordu. Kuzenlerimle yaşadığım yasak şeyler yüzünden oluyordu. Ama benim bir suçum yoktu. Şimdi sizlere hepsini anlatacağım. İsmim dediğim gibi Pelin ve iyi bir ailede doğdum. Amcamlar bizim eve yakın kaldığı için hep çocukluktan onlara gider gelirdim. Evin tek çocuğu olduğumdan evde çok sıkılıyordum ve amcamlara oynamaya gidiyordum. Amcam da beni çok seviyordu ve onun da iki oğlu vardı. Büyüğü benimle aynı yaştaydı. Ali'ydi onun ismi. Küçük benden 2 yaş küçüktü. O da Rıza'ydı ismi. Aramız çok iyiydi ve hep beraber çocuklukta onlarla birlikte vakit geçirirdim. Yengem ve amcam da beni çok severlerdi. Amcam hep onlara geldiğimde bana sarılır ve hediye falan alırdı. Kendi kızıymış gibi bakardı bana. İşte çocukluğumuz böyle geçti ve problemsiz bir şekilde onlarla büyüdüm. Etrafımda çok fazla kız da olmadığı için erkek gibi büyüdüm ve ileride neler olacağından habersizdim. Yaşım 16 olduğunda artık ailem bana amcanlara çok fazla gitme ve kuzenlerinle de eskisi gibi yakın olma, mesafe koy arana diyordu. Annemin bu laflarından bir şey anlamıyordum. Ama ailemi de çok sevdiğim için onu kıramazdım. Çocukluktan arkadaş olduğum insanlarla neden şimdi aramız bozulsun ki? O zamanlar bunu anlamıyordum ve ergenlik yaşa girdiğimiz için kuzenlerimle annem bu yaşların tehlikeli olduğunu ve neyi ne zaman isteyeceğimi bilmediğimi söyledi. Ben de annemin bu sözlerine dikkat etmeye çalışıyordum ve artık amcamlara eskisi kadar gidip gelmiyordum. Ama evde canım çok sıkıldığı için ve artık onlarla vakit geçirmeye alıştığım için yine gidiyordum ve eskisi gibi olmaya çalışıyordum. Bir gün yine amcamlara gittiğimde amcam eve geldi ve kapıyı ben açtım.
Amcama sarıldım ve yüzünden öptüm. O da aynı şekilde bana sarıldı ve canım kızım dedi. Amcam odasına geçtiğinde yengem kolumdan tuttu ve beni köşeye sıkıştırdı. Bana yaptığın hareketlere dikkat et yoksa kötü olur diyordu. O an beni tehdit etti ve bana ne yaptığını sanıyorsun dedi. Ben küçük bir kızdım ve amcamla aramda hiçbir şey yoktu. Nasıl yengem böyle bir şeyler düşünürdü bilemiyordum. Çok şaşırmıştım ve o gün eve gidip ağlamıştım. Hiç arkadaşım da olmadığı için evde canım çok fazla sıkılıyordu. Bir gün amcamın büyük oğlu Ahmet bize geldi. Evde yalnızdım ve amcama evde gerekli bir şeyler olduğunu söyledi. Ben de gel kendin götür dedim. Tamir aletlerinden çok fazla anlamıyordum. İçer geçti ve biraz konuştuk. Yengemin bana dediklerini söyledim ve Ali'nin suratı değişmişti. Muhabbet kızlara falan geldi ve Ahmet hiçbir kız sevmediğini falan söyledi, saçma sapan konuşuyordu. Neden eskisi gibi bize gelmediğimi falan söylüyordu. Ben de tüm olayları anlattım ve yengemin bana neler söylediğini, annesiydi onu. Duyacaktı zaten ama yine de anlattım. Bunları söylerken yanımda oturmuştu tabii ki ve birden beni öpmeye başladı. Hemen elimle ittim ve ne yapıyorsun sen dedim. Ahmet kızardı ve evi terk etti. Annemin sözlerine dikkat etmeliydim ve ergenlik çağımızda olduğundan kuzenlerimden uzak durmalıydım. Aramızda olanları hiç kimseye anlatmayacaktım ve Ahmet de evden çıkarken kimseye bir şey anlatma dedim ve bu olanları unut. Erkek gibi de büyüdüğümden böyle şeyler bana garip geliyordu ve Ahmet'ten nefret ettim. Bu yaptıkları yüzünden artık amcamlara da gitmek istemiyordum ve ailem ne zaman sorarsa istemediğimi söylüyordum. Ama bazen yemeğe gidiyorduk ve ısrarla ben de gitmek zorundaydım. Ailemin sözünden çıkamazdım sonuçta. Bir gün böyle yemeğe gidiyorduk ve bu Ahmet olayının üzerinden 3 hafta falan geçmişti. Ben de o zamanlar çok kötüydüm ve yakın arkadaşımı kaybetmiştim. Kanserden ölmüştü ve bir haftadır her gece onu kaybettiğim için ağlıyordum. Gitmek istemesem de amcamlara annem ısrarla beni de götürdü. Neyse gittik ve herkes yeme toplandı. Çok fazla iştahım yoktu ve biraz yedikten sonra diğer odaya geçtim. Aklıma arkadaşım geliyor ve çok kötü oluyordum. Gözümden yaşlar gelse de silmeye çalışıyordum. Bir süre sonra amcam odaya geldi ve bana sarıldı. Canım kızıma neler oldu dedi ve gözyaşlarımı silmeye başladı. Amcam da babam gibiydi ve bana sarılması ve hatta yüzümden öpmesi çok normaldi. Ama bir sorun vardı ve o da yengemdi. Yengemin aklı yerinde değildi ve beklediğim gibi oldu. Yengem odaya geçti ve bizi gördü. Ben amcama sarılmıştım ve ağlıyordum. Yengem bağırmaya başladı ve siz burada neler yapıyorsunuz dedi. Bana küfürler etti ve kadınlığıma çok kötü laflar söylüyordu. Henüz ben de 16 yaşındaydım ve bu lafları kabul edemiyordum. Sözleri üzerine daha da ağlamaya başlamıştım. Amcam yengeme ne söylediğinin farkında mısın sen dedi. Ağzından çok kötü laflar çıkıyordu ve amcam kendini çok kötü hissediyordu. Sesler üzerine annem ve babam da geldi. Ne oluyor diye sordular. Yengem onlara Evlatlarımı benden alması yetmez gibi kocamı da kandırıyor ve sahip olmak istiyor. Ahmet ile ilişik yaşamış ve Ahmet onu rahatsız ettiğini söylüyor. Ben hiç kimseye temas falan da etmiyordum konuştuğumda. Yanlış anlaşılmasın diye rahatsız oluyordum. Ama ne fayda, gel de anlat şunlara. Annem ve babam da kızım bunlar doğru mu diye sordular. Onlar zaten benim suçsuz olduğumu biliyorlardı. Ben de ağlayarak hayır anne yalan söylüyor dedim. Anneme sarıldım ve gidelim dedim. Biz giderken amcam geldi ve yengemin akıl sağlığının şu sıralar yerinde olmadığını söyledi ve ablasının kocası ablasını terk etmiş de o da kendini kötü hissediyor ve benim de onu yalnız bırakacağımdan korkuyor dedi. O günden sonra ne amcamlara gittim ne de onlar bize geldi. Artık kuzenlerimle de aramda hiçbir şey olmadı ve onlarla konuşmadım. Yengem ailelerimizi düşman etmişti. İftiralar yüzünden ailemin yanında kötü olmuştum ve anneme tüm olanları anlatmıştım. Annem beni anladı ve suçsuz olduğumu bildi. Ama babam artık eskisi gibi sevmiyordu beni, anlamıyordum niye böyle ve ağlıyordum. Zaman geçti üzerinden ve artık amcamları düğünüme bile çağırmadım ve onlardan nefret ediyorum. Evlendim ve hatırlamıyorum olayları zaten ama bir iftira yüzünden intihar bile edebilirdim. Annem bana destek oldu ve hep yanımda kaldı. Bu yüzden ona çok teşekkür ederim ve onun sayesinde ayakta kıldım. Annelere de kızlarının yanında kalmalarını ve onlara destek olmalarını söylüyorum. Onlar sizi evlatlarınız ve yanlış yapsalar da doğruları söyleyin. Onlara ve bir daha o hatayı yapmaması için ders verin, dövmekle bir şey olmuyor. Onlara sahip çıkmazsanız yine aynı hataları yapacaklar. Neyse benim itiraflarım bu kadar. Şimdi çocuklarım ve kocam hayattan ama ders olsun diye sizlerle paylaşmak istedim.
Çok mutluyum, yaşadığım
Umarım dinlediniz. Evet arkadaşlar, bir itirafın da sonuna geldik. Videonu sonuna kadar izleyenlerden birine telefon hediye edeceğiz. Şu an bir kişi seçildi videoda. Diğer kişi siz olmak istiyorsanız bir hafta bekleyin. Umarım mutlu olursunuz. Amcası ve kuzenleri kıza yanlış gözle bakmış ama çok ayıp etmişler. Allah herkese gönlüne göre versin ama bunlar olmayacak şeyler. Nefsinize sakın yenilmeyin ve evlenmemiş günah yapmayın. Bundan kaçınız ve ailenizi seviniz. Allah böyle söyler Kur'an'da. Allah'ı dinleyin ve onun yolundan sakın çıkmayın. Allah günahkar insanları sevmez ama onları çabuk affeder. O yüzden siz yolunuzdan dönmeyin ve kalbinizi dinleyin. Benim de anlatacaklarım bu kadar. Allah yanlış şeylerden korusun bizleri. Benim de anlatacaklarım bu kadar. Kanalımıza destek için abone olmayı ve videonu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.